Donanım Haber'den herkese selam, ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Sizlerle birlikte bu videoda İtopya'da hazırlamış olduğumuz DH Flag sistemine yakından bakıyoruz. Şimdi sözü daha uzatmadan incelememize geçelim. Her zaman olduğu gibi işlemciyle başlamak istiyorum. Burada AMD'nin geliştirmiş olduğu Ryzen 5 5600X işlemcisiyle karşılaşıyoruz. 6 çekirdek 12 thread'e sahip olan işlemcinin base clock hızı 3.7 GHz, boost clock hızı ise 4.6 GHz. TDP değerimiz de 65 Watt. Performansını yakından bildiğimiz oyun ve profesyonel anlamdaki uygulamalarda bizleri mutlu edebilecek bir işlemci olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Sistemde kullanılan anakarta baktığımızda Asus'un geliştirmiş olduğu Asus Prime B550 MK modelini görüyoruz. Micro ATX boyutunda olan bu anakartımız Asus'un B550 serisi arasında fiyat performans anakartları içerisinde yer alıyor. 5. nesil AMD işlemcilerle uyumlu olan anakartımızda 4 adet RAM slotu konumlandırılmış. Bu slotlarda en fazla 128 GB'a kadar RAM takabiliyorsunuz. Son olarak 2 adet M.2 yuvasına sahip olan bu anakart PCI Express 4.0 x16 veri yoluyla karşımıza çıkıyor ve anakartın giriş çıkış portlarını sizler şu an ekranda görüyor olacaksınız. Anakarttan sonra sıra geldi RAM tarafına. Burada G.Skill Ripjaws serisinden 8+8'lik, yani toplamda 16 GB büyüklüğünde bir RAM karşımıza çıkıyor. Bu RAM'in çalışma frekansı ise 3200 MHz. Dual channel olmasıyla beraber oyun performansı konusunda bizleri kendisi mutlu edebilecektir. CL değerine baktığımız zaman ise CL16 ile karşılaşıyoruz. DH Flag'de yer alan ekran kartıyla devam edecek olursak Asus'un geliştirmiş olduğu Asus Dual Overclock Edition RX 6600 XT modelini burada görüyoruz. 8 GB'lık belleğe sahip olan ekran kartımız 128 bitlik veri yolunu bünyesinde bulunduruyor. Asus'un Dual serisinde konumlandırılmış olan bu ekran kartı iki fanlı bir yapıya sahip. Arka plakasında da metal bir malzeme konumlandırılmış. Dual serisi için güzel bir detay olduğunu söyleyebilirim. Soğutma performansına da oyun testlerimizde daha yakından bakmış olacağız. Ürünün kutusunun üzerine baktığımız zaman ise 1080p ibaresini göreceğiz. Bu basmış olduğumuz ekran kartı 1080p için geliştirilmiş.
Oyun performans konusunda bize bu çözünürlükte güzel deneyimler sunabilecek ve son olarak ekran kartımız 8000 üzerinden güç alıyor. Sıra geldi depolama tarafına. Burada Kioxia markasının 500 GB büyüklüğünde NVMe SSD'sini bu sistemde kullandık. SSD'nin okuma yazma hız değerlerini şu an ekranda görüyor olacaksınız. Artık bildiğiniz üzere SATA SSD'ler fiyatları bakımından da NVMe SSD'lerle beraber yarışabiliyorlar. Biz de bu sistemde daha hızlı bir deneyim elde edebilmeniz amacıyla NVMe bir SSD'yi tercih ettik. Diyelim ki 500 GB bana yetmez, ben daha yüksek depolama alanlarına ulaşmak istiyorum derseniz özelleştirme bölümü üzerinden de ihtiyacınıza göre uygun bir SSD modelini tercih edebilirsiniz diyorum ve SSD bölümümüz bu kadar. Kasa ve güç kaynağıyla devam etmek istiyorum. Kasamız Asus TUF Gaming serisinden GT301 modeli. Ön tarafta ise kayışlı bir yapı kullanılmış. Bu sayede hem şık görünüyor hem de askeri bir yapı sahip olduğunu bizlere hissettirebiliyor. Bu yapının hemen arka tarafında ise bal petek tasarımı kullanılmış. Buradan kasanın RGB fanları gözlere hitap edebiliyor. Evet, kasamızda toplamda 3 adet RGB fan konumlandırılmış. Egzoz fanımızda ise herhangi bir aydınlatma desteği bulunmuyor. İsterseniz bu RGB aydınlatmaları kasanın üzerine konumlandırılmış olan buton üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Ek olarak cihazın içerisinde bir hub bulunuyor. Bu hub üzerinden de RGB kontrolleri yerine getirebilir, RGB fan bağlantıları yapabilirsiniz. Kasanın sıvı soğutma desteğine bakacak olursak üst bölümü 240 mm'lik sıvı soğutmalar takabilirsiniz. Ön bölüme de 360 mm'lik sıvı soğutmalar takabiliyorsunuz. Peki kasanın üzerine konumlandırılmış olan portlar bizlere neler sunuyor? Buraya baktığımız zaman 2 adet USB 3.1 Type-A portu, güç, reset, combo jack ve aydınlatma butonu bu bölüme konumlandırılmış. Dediğim gibi aydınlatma butonunun üzerinden cihazın fanların renklerini değiştirebilirsiniz. Ve son olarak kasada kullanılan cam malzemesi ise temperli. Hem daha sağlam hem de çizilmelere karşı daha dirençli. Bu da bence oldukça önemli noktalardan bir tanesi olacak. Plexi ile kıyaslandığı zaman kendini daha fazla ön plana çıkartabiliyor temperli camlar. Güç kaynağı olarak da yine Asus ailesinden bir ürünle karşılaşıyoruz. Asus TUF Gaming 750 Watt gücünde 80 Plus Bronze sertifikasına sahip bir güç kaynağı bu modelde kullanılıyor. Kaliteli, sertifikalı olması uzun ömürlülük açısından oldukça önemli. Tam yük altında da oldukça sessiz çalışıyor. Evet, ürünün genel olarak sistem özellikleri bu şekildeydi. Peki oyun performansı konusunda DH Flag bizlere neler sunacak? Şimdi sözü daha fazla uzatmadan oyun testlerimize geçelim.
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds. They are free to roam above the sea, and their story stays with me like a haunting melody. What do spirits say? What do spirits say in the darker days? What do spirits say? When the mist is all but gone, there's something inside the water. Don't know where they're coming from. They are free to roam above the sea, and their story stays with me like a haunting melody. What do spirits say? What do spirits say in the darker day? What do spirits say?
Bu videoda sizlerle birlikte İtopya'da hazırlamış olduğumuz DH Flag'in performansına yakından bakmış olduk. Eğer ürünü satın almak isterseniz açıklama kısmındaki bağlantı üzerinden 11.999 liraya bu ürünü satın alabilirsiniz. Bu videonun çekildiği tarih itibarıyla ürünün fiyatı bu. Fiyatlar stoklarla sınırlı olduğu için daha sonra video izlediğiniz zaman fiyatlar değişiklik göstermiş olabilir. Bunu şimdiden paylaşmak istiyorum. Sizler bu canavarı nasıl buldunuz? Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.